Kılıcınız zeval görmesin yiğitler. Zalimleri mağlup, müminleri galip eyle ya Rabbi. Saldırın! Ya Rabbi, senin davan için cenge gideriz. Zalimlerin burcunu yıkıp adalet sancağını dikmemizi nasip eyle ya Rabbi. Bu cenk, hak ile batılın, mümin ile zalimin cengidir. Biz varız Turaş'a. Kılıçlarımız ile seni bekleriz. Kılıcımızı keskin, ordumuzu muzaffer eyle ya Rabbi. Şimdi kelleni almak da benim hakkımdır. Saldırın yiğitlerim! Kurtlar puslu havaları ne diye sever bilir misin? Çünkü sırtlanlar kurtların çekildiklerini sanıp meydana inerler. Lakin bilmezler ki kurtlar onları parçalamak için pusuya yatmıştır. Devletin itibarını düşmanların ekmeğine yağ sürerek mi korursun? Hanedanın itibarını sultana baş kaldırarak mı korursun? Sultanın buyruğunu çiğnemek var mıdır törede? Gayrı kalkışacağın en ufak bir asilikte kellen gidecek. Seni cihandan öyle bir kazırım ki ne adın, ne namın, ne de şerefin kalır geriye. Ben Alparslan Melikşah. Başlıya baş eğdirdim. Dizliye diz çöktürdüm. Devletin kılıcı benim ellerimde. Sen kim olursun da devletlik taslarsın? Fermanıma karşı beylerimi müdafaa edersin. Asıl isyana tevessül eden sensin. Aklınca beyleri yanına çekip karşımda mı duracaktın? Gayrı içindeki ihtiras yılanının başını ezeceğim. Ne ağzımdan çıkan söz geri dönecek, ne de kınımdan çıkan kılıç.
Gayrı kılıcım kınından çıkmıştır.